Birlikte abimle e, oyun oynuyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Ama ben annemin telefonunda bu oyun yüklemiştim. E, bu gelmemişti bana. Dur bir dakika. Şey, galiba bunu al, şunu aldım. Ya hangisi? Aldım mı onu ben? Ha? Annemin telefonunda bunu almamıştım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Abim de burada. Sırayla sırayla oynayacağız. Arkadaşlar ben bu oyunda bir büyüdüm, bir büyüdüm. Gör, yani göreceksiniz. Şu tavşanı bile öl, öl, büyükleri bile öldürüyor. Oha. Baksanıza.
Ne kadar uzun.
Çok uzun. Dur. Ay. Ya hemen öldük.
Sıra bende.
Aa, o kaybettik. Sıra abimde.
Lime, lime diyelim. Arkadaşlar bu arada bunu video için çok uğraştık. Çok şey yaptık. Böyle ayarladık. Bir saat ayarladık.
Bir tane Brawl Stars videosu çekmiştik.
O da YouTube'da izleyebilirsiniz.
Evet, Mobizen'de.
İbrahim Ayberk kayıtlı. İbrahim Ayberk koyduk adını.
İbrahim Ayberk yazın çıkıyor zaten.
Kanalın ismini öyle koyduk. Kanalın ismini Süper Broslar koyacaktık.
Evet. Bu kanalın ismi nedeni koyacağız bilmiyoruz artık.
N D N koyarız.
Yok, oyunun ismini koyalım.
N D N.
Abi şunu al. Bence hızlanma. Ben bilmiyordum böyle Enes Batur falan video çekiyordu ya. Yani ne zaman kapatılacağını falan video çekeceğini hiç bilmiyordum ben. Abi öleceksin şimdi. Ben de öyle herkesi öldürüyorum.
Abin ölmez. Abin öldürür.
Ben de öyle herkesi öldürüyorum. Bu arada para da topla.
Görmüştüm zaten. Aha şu kurabiye bak. Gel bakayım buraya. Kaç mı?
Kurabiye değil.
yüz birim. Yedinciyim.
Arkadaşlar bu oyunun ismi bilmiyorum. Ve söyleyemedim. Siz bu oyunu yüklediğinizde çıkar zaten. İsmine siz bakın yani ben söyleyeme yani ismini söyleyemedim.
Bakabiliriz istersen.
Bu arada tabletimden video çekiyoruz.
Gel lan buraya. Öldü. Mal bak geldi. Boşu boşuna çarptı arkadaşlar. Hayatta bu kadar bir salak insan gördüysem. Bu ne geldi bana çarptı değil mi Zeynep ya?
Uh-oh.
Ben de çarptım arkadaşlar.
Arkadaşlar yani
Bu.
söylemem gerek benim de. Bakın bu sefer çok büyüyeceğim.
Arkadaşlar bu arada biz şu an gizli bir yerdeyiz. Neresi bilmiyorum. İstanbul Balıkesir bir yerdeyiz.
Abi doğrusunu söyle arkadaşlara.
<laughs> İzmir'de.
İzmir'de değil Pınarbaşı.
İşte İzmir oluyor.
Hayır, İzmir'le Pınarbaşı bence aynı şehirler.
Aynen. İzmir'de oturuyor.
Aa, anneannem İzmir'de oturmuyor mu?
Annem İzmir'de oturuyor. Biz de İzmir'de oturuyoruz.
Evet.
İzmir ne biliyor musun? Mesela Balık, Balıkesir İzmir. Burası da İzmir. İzmir.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve ee, ya keşke şunu yapsa. Oha. Kaç kişi oldu böyle?
Hızlanma.
Hızlanacak.
Hızlanma, bütün puanların gidiyor.
Ama ya oradaki yemleri şimdi onlar alacak. Yavaş yavaş yürüyorlar. Baksana.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu yakında gelecek. on bin abone gelirse on bin like.
Vallahi çok seviniriz.
Arkadaşlar yedi bin abo yedi bin abonede yeni video geliyor. Brawl Stars videosu. Brawl Stars.
Evet, bir tane daha Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hem ben Brawl Stars'ta Daryl aldım. Daryl, Tıkna, Daryl'ın kostümünü aldım. Tıknaz Daryl aldım.
Uy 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 on bin on bin verdi.
Oo.
Hızlanma sakın.
Tamam. O şu yılanı öldüreceğim. Ya çocuğum bir önümden çekil.
Ölme ölme.
İyi oldu.
Kaybetme şu yılanı da. Hızlanma hızlanma.
Bunu kaybetmeyeceğim.
Bunun kafasını bulur musun?
Ne?
Kafasını bul şunu.
Şöyle şöyle. Allah.
Amma salaklar var ya. Hepsi ölüyor değil mi?
Evet. Galiba ölmek istiyorlar. Oha.
Oha bizi sarıyor, kaç.
Yok yok. Ya bütün her o ya bu şunu mu öldüreyim şunu mu?
Ha, bu bu bu. Bu daha büyük.
Şunu öldüreyim. Oha!
Oyunun birincisi tamam. Oyunun birincisini öldür.
Bu daha büyük.
Oyunun birincisi zaten abi.
Bunu öldürmem gerek. Ben bunu ben oyunun krallarını öldürdüm biliyor musunuz?
Oyunun birincisi.
Bak gerçekten.
O oyunun birincisini nasıl öldürdün?
Abiş baksana ne kadar uzun bu.
Ama çok hızlanma.
Bir dakika.
Onu öldürürsem var ya
Nereye gitti bu?
bize karşıya
Kafası yok oldu.
karşıya geçiyor.
Öf ya, ben karşıya geçiyorum, o karşıya geçiyor. Ben karşıya... Ya...
<laughs> Almana gerek yok. Oyunun birincisini öldür yeter, ben boş boşuna öldüm. Morlar arkamdaymış şu anda. Aa sarıyorsun, sarsana. Sar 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 sar.
Aa, saracağım. Saramıyorum.
Oha adam daha güzel. Sakın ölme. Fırla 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 fırla. Öldür.
Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Çok iyi izleyin.
Oyunun birincisi ya.
Bakın, bakın nasıl öldüreceğim. Bakın, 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 bakın.
Kendi ölecek şimdi ya. Size söyleyeyim arkadaşlar. Kendi ölecek. Size söyleyeyim.
Hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Bakın.
Aa kral öldü.
Ben öldürürüm dedim.
Hız yapma.
Bütün hepsini patlatacağım.
Hız yapma. Yapma abi. Bütün kılıçları al. Ne kadar yavaşsın.
Evet. Ağza bak ağza. Nasıl yapıyor?
Hadi. Hızlısın. Hızlanma.
Şunu alsam tam iyi olacak. E biz bunu biz şunu
Büyüğünü öldürdük de arkadaşlar.
Aha, ya şunu oyun şeyi.
Moru mu? Moru öldürdü. Hayır! Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Başka bir videoda daha sonra görüşürüz arkadaşlar, olur mu?
Reklam çıktı.
Bay bay.
Abi dur bir dakika, reklam çıktı. Abi
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kapat kapat. Oradan kapatılmıyor. Kapat kapat, şuna bas kapansın.
bir dakika, bir dakika arkadaşlar görüşürüz diyeceğim. Arkadaşlar görüşürüz. Biz iyice oynadık. Şimdi abim desin. Ben bilmiyorum.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz.
Ve arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.